Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bir Aralık iki bin yirmi üç Cuma gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bakalım bir Aralık iki bin yirmi üç Cuma günü itibariyle hava nasıl olacak mı sizlere teker teker izah edelim. Marmara bölgesiyle her zamanki gibi başlıyoruz. Marmara bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu, herhangi bir yağış ihtimali yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi derece. Ege bölgemizde İzmir, Muğla ve Aydın'ın yağmurlu, diğer illerimizin bulutlu olduğunu görüntülüyoruz. Burada da bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi derece. Akdeniz bölgemizde sadece Antalya ilimizde yağış ihtimali var. Diğer illerimiz parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi iki derece. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli, ekranda görebiliyorsunuz. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı on altı derece. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz'in güneşli, Orta ve Doğu Karadeniz'in daha çok parçalı bulutlu olduğunu görüntülemekteyiz. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi derece. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli, ekranda görüntüleyebiliyoruz. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on iki derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizde tamamıyla güneşli ve sıcak, ekrandan görebileceğimiz üzere. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı on altı derece. Yani Türkiye genelinde geçtiğimiz günlere göre yağışlar oldukça azaldı. Sadece dört ilimizde yağış beklentisi var. Diğer yetmiş yedi ilimiz güneşli ya da bulutlu şeklinde karşımıza geliyor. Yani ülkemiz genelinde yağışların e, azaldığını, neredeyse bittiğini söyleyebiliriz. Tabii önümüzdeki süreçlerde, aralığa yeni girdik. Önümüzdeki süreçlerde yağışlar kar yağışı olarak geri dönebilir. Bunu da sizlere aktarmış olalım. Bu videomuzda bir Aralık iki bin yirmi üç Cuma gününün yirmi dört saatlik Türkiye Genel Hava Durumu programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.